Bak gördün mü, çocuğun hayatını kurtaracağız. Ya biliyorum üstünden çok az zaman geçti, daha çok taze olaylar ama biz bugün arındık Güneş. Arındık, yeni bir hayata başlıyoruz. Yepyeni, her şey baştan başlayacağız. Ha? Bir şey soracağım sana, sormaya da çekiniyorum.
Bebeği doğuracağım Haluk.
İşte bu aşkım karım.
Yapma ne olur. Dokunma. Bebeği doğuracağım. Ben yarın buradan ayrılıyorum. Buradan ayrılıyorum.
Nasıl yani?
Benim biraz buradan uzaklaşmam lazım Haluk. Kızlarla gidiyorum buradan.
Hayır, öyle bir şey yapamazsın. Daha önce denedim bunu, başaramadık. O yüzden ben buna izin vermem, başka bir yol buluruz.
Bunun seninle bir ilgisi yok Haluk. Bunun benimle bir ilgisi var. Ben sana bakamıyorum. Ben aynaya bakamıyorum. Ben bize bakamıyorum. Ben sana baktıkça o an geliyor benim aklıma. Ya bu evde ben çıldıracak gibi oluyorum. Sadece sen de değil ki.
Başka bir yol bulurum, başka bir formül bulurum ben.
Haluk, ben senden uzaklaşmak zorundayım şu anda. Şu anda birbirimizden uzakta olmak zorundayız. Lütfen itiraz etme, yalvarıyorum. Ben bu evde çıldıracak gibi oluyorum. Hatta çıldırdım bile.
Hayır, ben buna izin vermem.
Lütfen Haluk, beni seviyorsan bu durumu kabullenmek zorundasın.
Kabullenmeyeceğim, izin vermiyorum. İzin vermeyeceğim.
Haluk, bu durum...
Hayır, vermeyeceğim. Gidemezsin. Ben sensiz yapamam, olamaz.
Bir dakika bir sus.
Olmaz öyle.
Sus bir dakika. Be. Bu durumu kabullenmek zorundasın lütfen hayatım. Lütfen.
Kötü bir şey olmuş kesin.
Yani umarım kötü bir şey olmamıştır.
İyi mi kötü mü bilmiyorum kızlar. Ama yapmam gereken bir şey bu benim.
Sen ağlamışsın.
Ne olursa olsun hep biz varız, tamam mı? Bu hep böyle oldu. Siz ve ben. Ve bu sonsuza kadar böyle olacak.
Anneciğim, en son böyle bir konuşma yaptığında evlenmiştin.
Öyle mi olmuştu? Kızlar, şimdi size söyleyeceklerime itiraz edebilirsiniz. Yadırgayabilirsiniz. Neden böyle oluyor diyebilirsiniz. Kabul etmeyebilirsiniz ama böyle olması gerekecek.
Anneciğim artık söyleyecek misin bize ne olduğunu?
Ben bu evden ayrılmak istiyorum.
İzmir'e mi dönüyoruz?
Hayır, İzmir'e dönmeyeceksiniz. İzmir'e dönmüyoruz. Yani sizin düzeniniz burada yine devam edecek.
Nasıl yani? Başka bir eve mi taşınacağız?
Evet, öyle olacak.
Boşanıyor musunuz?
Dur Peri, bir saniye, bir dur.
Boşanmıyoruz kızlar. Yani şimdilik. Ama lütfen bana ne oluyor, neden böyle oldu, Haluk sana bir şey mi yaptı gibi sorular sormayın, yalvarırım. Haluk bana hiçbir şey yapmadı. Bu tamamen benimle ilgili. Benim içimle ilgili bir mesele. Tamam.
Anne bence bize bir şey söylemen gerekiyor.
Selin, tamam anlatır.
Siz benim canlarımsınız. Ben bir süredir hiç iyi değilim. Hani burada nefes alamıyorum ben. Biraz ara vermeye ihtiyacım var. Nefes almaya ihtiyacım var. Tamam.
Anneciğim, biz senin hep yanındayız. Değil mi kızlar?
Tabii ki öyle.
Ya keşke İzmir'e dönseydik.
Oh. Bu bir daha buraya geri dönmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Sadece durumu bilin. Sizden tek isteğim benim her zaman yanımda olmanız. Sizden başka bir şey istemiyorum ben.
Annem, sen nereye biz oraya.
Aynen öyle.
Ağlayacağım şimdi.
Beraber ağlayalım o zaman.
Güneşe baksa.